Evet arkadaşlar, şimdi sizinle çok güzel bir deney yapacağız. Deneyimiz sütle Ebru yapma sanatı. Malzemeler: kabın içinde süt, boyalar, deterjan ve bir kulak çöpü. Şimdi kırmızı boyayı alıyorum ve böyle.
Yeterli.
Şimdi turuncuyu alıyorum ve ortasına damlatıyorum. Şimdi sarıyı alıp böyle ortasına damlatmaya devam ediyorum. Bir sarı daha damlatıyorum köşesine. Sonra yeşile geçiyorum. Mavi de, mavi de yaptığımda bitiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi kulak çöpünü alıyorum. Deterjana al. Şimdi böyle böyle bir şey oldu. İşte böyle. Ebru sanatı gibi oldu. Bunu süt, kağıda basıp size şimdi göstereceğim. Sütü biraz azalttık. Şimdi kağıda basacağız. Nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz. Kağıtta da böyle gözükecek. Şimdi kağıda basıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir baskı aldık. Böyle kağıda bastık. İşte böyle oldu. Şimdi de kurumasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir sonuç aldık. Ben bunları yaparken çok eğlendim. Siz de yapabilirsiniz.